Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle suya tuz atacağız ve böyle çilekleri içine atacağız. Bakalım kurt çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Önce bir kaşık atacağım tuzu. Attım tuzumu. Karıştırayım önce. Şöyle bir karıştırdım, durdum. Şimdi ne atsam, şu mini atacağım, delik var bence. Sonra şunu da atacağım. Sen de atacağım, sen de atacağım. Yeter bence. Karıştırayım, çıkacak mı bakalım. Bekliyorum. Şimdi bekliyorum. Aa, bundan çıkıyor gibi. Delik oluştu. Aa, çıkacak herhalde. Arkadaşlar bu arada şey. Arkadaşlar bu arada kurt çıkarsa öldürmeyeceğim. Bakacağım, elime almaya çalışacağım. Ölmezse de. Bekliyorum. Şunun deliği var ya, çıkabilir belki. Karıştırayım azıcık da. Dönüyorlar. Dönün. Başı döner çıkar. Hangisinden çıkacak? Bence çıkmaz. Bana göre çıkmaz. Çünkü hep yiyorum, ağzıma kurt gelmiyor.
Demek ki yalanmış.
Ya geliyorsa? <laughs> Kaç saat Arkadaşlar demek ki yalanmış. Böyle bir şey yok ama bundan çıkacak gibi. Çünkü burası şişmiş. Bakın şişmiş. Bence bundan çıkar kessek. Ama bir tane kesme. Arkadaşlar demek ki yalanmış böyle bir şey. Gene trollendim. Ne yapayım, her zaman böyle oluyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp sizlerin de böyle şey beni trolleyecek gene ama benim trollenmeyeceğim şeyleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.